Merhabalar, bugün İstanbul Esenyurt Meydanı'ndayız. Başak Demirtaş'ın adaylığının konuşulduğu şu günlerde onun oy potansiyelini görmek için bir anket yapacağız. Bu arada bir yanılma olmasın. Başak Demirtaş'ın adaylığı henüz kesinleşmedi. 9 Şubat'ta açıklanacağı söyledi. Biz sadece halkın nabzını ölçmek için aday olursa oy verirler mi ya da bu Ekrem İmamoğlu'nu etkiler mi? Bunu görmek istedik. Başlayalım. Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Merhabalar. Son seçimlerde adayınız kim?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba. Ya da git gitmedi. Son seçimlerde adayınız kim?
Teşekkür ederim.
Merhaba. Bu son seçimde adayınız kim amcacığım, yerel seçimde?
Esenyurt için mi?
Yok, İBB için.
İmamoğlu'dur herhalde.
Teşekkür ederim. Sizin?
Yani bizim oy vereceğimiz insanlar belli zaten.
Kim?
Bu ülkeye hiçbir hizmet yapılmadı. Bizim seçim kararımız, bizim vereceğimiz oy eğer HDP çıkartırsa biz DEM Partisi'ne veririz. DEM Parti çıkartmazsa oyumuzu kullanmayız, yani oy vermeyiz.
Başak Demirtaş'ın ismi geçiyor. Aday olursa oy verir misin?
Aday olursa Başak Demirtaş'a vereceğiz. Çünkü herkes kendine oy vermeli. Herkes kendini bilmeli. Çünkü çok insanların hakkı yenildi. Ekmek, yani halk ekmeği sırasında bekleyen çok insanlar var. Bunu bilmiyorlar. Hala da yani hırsızlara oyunu veren insanlar var. Ve biz bundan yana değiliz.
Teşekkür ederim.
Biz kendimize oyumuzu vereceğiz.
Tamam. İyi günlerle.
Tamam, iyi günler.
Merhaba. Son seçimde adayınız kim? Aday olursa Başak Demirtaş'a oy verir misiniz?
Başak Demirtaş.
Teşekkür ederim. Merhaba. Bu son seçimde, yerel seçimde adayınız kim? Ve aday olursa Başak Demirtaş'a oy verir misiniz?
Başak Demirtaş'a vereceğim. Tercihimiz Başak Demirtaş.
Teşekkür ederim. Merhaba. Sizin bu son seçimde adayınız kim? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum ya da aday olursa Başak Demirtaş.
Vallahi bilmiyorum ki hangisi olacağını, ben de bilmiyorum yani.
Siz karar vermediniz mi?
Var karar vermedim. Şu anda kararsızım şu anda. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Merhaba teyzeciğim. Ha, tamam, yabancısınız. Siz de mi yabancısınız? Merhabalar. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim?
Vallahi benimki belli değildi. Ben şimdi böyle bakıyorum. Hangi vicdanlı, merhametli oldu ona veririm.
Amcacığım, Başak Demirtaş DEM'den aday olursa oy verir misin?
He?
Başak Demirtaş.
Niye vermeyelim? O da insandır.
Tabii potansiyelini araştırıyorum da ben.
Niye insan? Bir dakika, bir insan olduğu zaman kim olsa olsa oy verebiliriz. İnsan, o niye vermeyelim?
Adaylığı henüz kesinleşmedi ya.
Tamam.
Yanlış anlamayın o yüzden.
Ya tamam, niye vermeyelim? Niye? O da insandır. O da Türk vatandaşıdır. O da İslam'dır.
Bir insan, Allah'ı tanıyan bir insanda herkeste her şey olabilir.
Teşekkür ederim amcacığım. Peki sizin?
Nasip. Nasip hangisi olsa ona vereceğim.
Daha karar vermedin mi amcacığım?
Ha?
Karar vermedin mi?
Yok yok, karar vermiyor.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Sizin önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum ya da Başak Demirtaş?
Valla biz Demirtaş'a vereceğiz. DEM Parti'ye vereceğiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba amcacığım. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim?
İmamoğlu.
Peki neden?
En azından çalmıyor. Çırpmıyor. Hırsız değil.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim?
Vallahi bilirsin, ben karar vermedim.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim?
CHP.
Ekrem İmamoğlu mu?
Evet.
Peki bir şey soracağım. Başak Demirtaş aday olursa oy verir misiniz?
Yok, ben CHP'ye oy veririm.
Teşekkürler. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim?
Bize adayım daha belli değil hangisi.
Teşekkürler. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız
Geç kaldım vallahi.
Ablalarım merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim? Konuşmak istemiyoruz. Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim?
Ekrem İmamoğlu.
Peki Başak Demirtaş aday olsa oy verir misiniz?
Herhalde verir.
Başak Demirtaş sayayım mı bunu?
Say.
Teşekkür ederim.
Bekir'in sizden gelecek bir ihtiyacı var. Bizler Bekir yaşasın istiyoruz. Bekir
Merhabalar. Önümüzdeki seçimlerde sizin adayınız kim? Başak Demirtaş, Ekrem İmamoğlu ya da Murat Kurum.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki seçimlerde yerel seçim için sizin adayınız kim?
Demirtaş, Başak Demirtaş.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim?
Demirtaş, başka kimse olamaz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Amcacığım merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim?
Benim Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Teyzeciğim, önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim?
İmamoğlu olmasın da kim olursa olsun.
Neden teyze? Memnun değil mi?
Yok, sevmiyorum.
Sevmiyorsun, tamam.
Hangi kanal?
Barış'ın Sesi.
Barış'ın Sesi.
Ha, sosyal medyada izleyebilirsin amcacığım.
Evet.
Önümüzdeki yerel seçimde senin adayın kim? Başak Demirtaş aday olursa oy verir misin?
Direkt Başak Demirtaş. Başak Demirtaş aday olmasa ben oyumu kullanmayacağım. 50 tane oyum var, o 50'sini de kullanmayacağım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Destekledik ama hiçbir şey görmedik.
Hayırlısı olsun.
Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim?
Bizim adayımız AK Parti.
Murat Kurum mu?
Doğrudur, Murat Kurum.
Sizin?
Vallahi ben hala düşünmüyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimde adayınız kim?
Şu an adayları çekmek istemiyorum.
Tamam, merhaba. Önümüzdeki yerel seçimde adayınız kim?
Büyük adayımız İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Merhaba. Yerel seçimlerde adayınız kim?
Adayımız CHP.
İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Amcacığım sizin?
Ben misafirim.
Evet, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Merhabalar. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim? Başak Demirtaş, Ekrem İmamoğlu ya da Murat Kurum.
Erbakan'ın oğlu.
Yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah Partisi. Geri dönüş. AK Parti'den Refah'a geri dönüş. Yalnız Tayyip Erdoğan bize çok yanlış yaptı. Bizim orada vergi, sigorta, biriken para trilyonlardır. Bize daha zekat olarak 1 lira vermiyorlar zekat olarak. En azından bizde %100 zam vermeleri lazımdı. O bizim şimdi yaptığımız, verdiğimiz para onlara zehirdir yani haramdır onlar. Çünkü emekler bugün çok zor durumdadır. Gerçi benim durumum iyidir çok şükür. Bu insanlar ne yiyecek, ne içecek, nasıl gezecek, nasıl her şeyi onaracak. Bir daire bugün diyelim ki yapılışı anahtar teslim 650 ile 700 ben müteahhitim.
Teşekkür ederim abi. Seçim anketi yapıyorum ama şu an.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Seçimler Erbakan.
Merhabalar. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizin adayınız kim?
Bir şey konuşamayacağım, sağ olun.
Gel bize sor gel.
Yerel seçimlerde adayınız kim amcalarım? Başak Demirtaş aday olsa oy verir misiniz?
Başak Demirtaş. Şimdi önce ben konuşayım, sonra sıra senin de.
Sıra sıra tutacağım.
Başlayayım, Başak Demirtaş adayı olursa ben şahsi dem Partiliyim, vermeyeceğim. Çünkü oyumuz çöpe gidiyor. İki yerde kaybımız oluyor. Bir Ekrem İmamoğlu'da, bir de Başak Demirtaş'tan biz resmen AK Parti'ye çalışmış gibi oluyoruz.
Sen kime oy vereceksin amca?
Ben şimdi İmamoğlu'na vereceğim.
Teşekkür ederim. Siz amcacığım?
Teşekkür ederim.
Valla ben ne Erdoğan'a veriyorum ne İmamoğlu'ya. Ben kendi partiye veriyorum. Başak'a veriyorum. Kazanırsa ona veririm.
Başak'a veriyoruz.
Kazanabilirse
Başak'a veriyoruz.
Siz?
Dem Partisi Başak.
Siz peki?
Biz de.
Amcam sen?
Benim oyum burada yok ana.
Evet, hoş geldin. Teşekkür ederim. Merhabalar. Siz çok yetkili bir abiye benziyorsunuz. Önümüzdeki yerel seçimlerde oyunuz kime?
İmamoğlu'na.
Sizin?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sizin?
Biz İmamoğlu diyoruz.
Başak Demirtaş aday olsa oy verir misiniz?
Vallahi şu anda kararsız. <laughs>
Merhabalar. Önümüzdeki yerel seçimlerde oyunuz kime?
İmamoğlu'na.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimde oyunuz kime?
Vallahi oyumuz belli değil daha.
Karar vermediniz.
Karar verdik de paylaşmayı pek tercih etmiyorum.
O zaman öyle söyleyin. Ben söylemek istemiyorum deyin. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimde adayınız kim?
İkimiz de Başak Demirtaş'a vereceğiz.
Söylemiş oldum.
Verir.
Sayayım mı saymayayım mı?
He?
Sayayım mı saymayayım mı?
İçimizden.
Saydım ben. Saydım ben. <laughs> Tamam. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimde adayınız kim?
Adayım Murat Kurum.
Peki neden?
Nedeni soracak. Çünkü niye? Yani Murat Kurum halka çorba, makarna kentleri vaat etsin. Avrupa güneş enerjisiyle çalışan metrolar üretsin. Hollanda'da metrolar ve trenler, tren rayları güneş enerjisiyle çalışsın. Murat Kurum da bu şekilde halka çorba vaadetleri versin. Yani bu olacak şey değil. Bunun için yani gerçekleri konuşmak lazım. Açıkçası ben hayatım boyunca oy kullandığım sürece hiçbir zaman AK Parti'ye oy vermedim. HDP'ye verdim. Sonuna kadar da HDP'ye verdim. Çünkü ben bir Kürdüm.
Başak Demirtaş olarak sayayım mı bu cevabı?
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bana kalırsa ne AK Parti'nin ne de CHP'nin Kürtlere yönelik bir faydası olacağını düşünmüyorum. Bunun için İstanbul'da da HDP'nin adayını bırakmasını istiyorum. Yani açıkçası bırakmasını istiyorum. Yani kazanmasak da HDP'den aday bırakmasını istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de Kürdüm, doğru değil.
Sizin adayınız?
Valla ben DEM Partisi kökenliyim. Fakat İmamoğlu'na vermemiz lazım. Neden İmamoğlu'na vermemiz lazım? Eğer DEM Parti... Müsaade et. Müsaade et. Müsaade et. Bana müsaade et. Beni iyi tanıyorsun. Ama müsaade et. Hayır ben seni bir alacak vereceğim de yok.
Oylar bölünmesin diye diyorsun değil mi?
Yıllardır bak beni iyi tanıyorsun. Yıllardır biz siyaset bilemediğimiz için biz Kürtler, tamam mı? Yıllardır biz böyle süründük. Eğer DEM Parti İstanbul Büyükşehir Belediye'yi bırakırsa direktmen AKP alıyor.
Böyle o algı yanlış.
Ama müsaade edin. Bak müsaade edin. Ama o zaman sana ne oluyor kardeşim? Kardeşim ben bak Kürdüm, cezaevinde yatmışım, eşek yükü kadar da işkence görmüşüm, idamla da yargılanmışım. Fakat kardeşim bizim İmamoğlu'na vermemiz lazım. Ha diyeceksiniz İmamoğlu ondan çok mu farklı? Hiç olmazsa kötünün iyisi. Yani kötünün iyisi.
Ya onu denedik, DEM Partisi'ne vereceğiz ya.
Teşekkür ederim.
De ki DEM Partisi.
Amcam fikrini
Kardeşim biz DEM Partisi'nin kökeniyiz.
Daha ne istiyorsun?
Ama Allah Allah, senin bana
ne konuşuyorsun ki?
Sizin oyunuz kim?
sahip değilsin.
Ha.
Kardeşim oylar bölünüyor. Bunu bilmiyorsunuz.
O zaman DEM Partisi'ne buluşalım hepimiz.
Bak.
İmamoğlu bir sefer kazandırdık yeter. DEM Partisi.
Siz Başak Demirtaş mı diyorsunuz?
Evet doğrudur.
Teşekkür ederim.
Göreceksin demin
Anketime devam edebilir miyim? Tamam hadi.
Tabii canım sen kendi
Şöyle ben buradan çıkayım. Heh. Heh. Merhabalar. Önümüzdeki seçimde adayınız kim?
Benim mi?
Evet.
AK Parti'den.
Teşekkür ederim. Gel şuradaki amcama soralım. Amcacığım merhaba. Senin önümüzdeki seçimlerde Başak Demirtaş.
Ben DEM Partiliyim kardeşim. Ben ona veriyorum. Demir, onun dışında da vermiyorum.
Ha, tamam, teşekkür ederim.
Babam da gelse vermiyorum.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Önümüzdeki seçimlerde sizin adayınız Tamam.
Konuşmak istemiyorum. Kusura.
Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim amca?
Demirtaş.
Başak Demirtaş.
Evet.
Ha, sizin?
Selahattin Demirtaş.
O aday değil de eşi aday olmayı.
Eşi olsun o fark etmez.
Başak Demirtaş. Tamam, teşekkür ederim. Amcacığım sizin yerel seçimlerde adayınız kim?
Demirtaş.
Teşekkür ederim.
Olmaz.
Ne soruyorsun benim bacım?
Yerel seçim anketi yapıyorum amca. Son seçimde.
Hay. Kendimi seçeceğim de şeydi gel ki geçine el verik bunu sorsan sana kurban olayım ne olur? 10 milyondan orada 2 tane çocuk, 3 tane de biz 5 tane ayda herkese 2 milyon para düşmüyor. Allah ona merhamet versin. Allah merhamet versin. Ne olacak bu halimiz, ne olacak onu sorun. Marketi çekin, marketi sorun. Oradan gelsem günde kaç defa
Amcacığım tamam, onu da soracağız bir gün ama ben anketi bitirmem lazım.
anketi değil mi?
Ama dinledim seni, yayınlayacağım.
Sonra ankete de katıl.
Allah onların ikisine de merhamet versin. Biz ayrım tutmasınlar. Hangisi çalışırsa Allah ona nasip eylesin. Ha, ben bak ne
İnşallah amcacığım. Sizin adayınız kim?
Benim adayım kim biliyor musun?
bilemiyorum.
Tek tek konu. Zaten bu sistemde iki parti yarışı. İki tane koçbaşı var. Ya AKP'den yana olacaksın ya CHP'den. İki tane parti yarışı. Biz İmamoğlu'na yanayız. Tamam mı? Başka yok.
Şöyle size sordum mu amcalarım? Ha. Son seçimde adayınız kim?
Bu yerel seçimde mi?
Evet, yerel seçim.
Ekrem İmamoğlu.
Sizin?
Doğrudur.
Sizin?
HDP. DEM Parti, DEM Parti evet.
Başak Demir. Teşekkür ederim. Şöyle geçebilir miyim? Çok sağ olun. Cevap verdiğiniz için. Son seçimde adayınız kim?
Tayyip.
Murat Kurum. Son seçimde adayınız kim?
Valla bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Son seçimde adayınız kim?
HDP.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Son seçimlerde adayınız kim?
İmamoğlu.
HDP, HDP. Başka bir şey yok.
Başak Demirtaş mı?
Ha, Başak Demirtaş. Biz burada perişan olduk. Öyle değil mi? Herkes kendi tanısın. İnsanı imanı vicdanı varsa zaten biliyor. AK Parti ne yapmış? Hadi eyvallah sen.
Merhaba, son seçimde adayınız kim? Bravo. Amcacığım, son seçimde adayın kim?
Biz HDP'liyiz.
Ha, Başak Demirtaş aday olsa oy veririm diyorsun.
Kesin.
Ha, teşekkür ederim. Siz?
HDP'den şaşmayız.
DEM Partisi'de şaşmayız. Odur. Ölme kadar.
Ölüne kadar Demirtaş'ı.
Doğrudur, doğrudur. Biz her zaman böyleyiz.
Her zaman
HDP.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
HDP, HDP.
Aday çıkarsın diyorsunuz değil mi?
Çıkmasın. İsterse düşmanımız de olsa onda vazgeçmiyoruz. Odur bizim.
Dünyada tek kalsa gene ona veririz. Buna verdik ne çare yaptık. Halimize bak.
Demirtaş'ın tweetini bekliyoruz.
Para bize veriyor.
Dermiş yarın dese bir tweet adım an herkes ayağa kalkacak. Bitti. Bir tweetini bekliyoruz.
Takip ediyor musun?
Evet bekliyoruz. Demirtaş'ın tweetini bekliyoruz.
Çok güzel. Sizin son seçimde adayınız kim?
Ben CHP'ye kesinlikle vermem. AK Parti.
Murat Kurum.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Buna değil ki sıra evlenme istiyorum. Buna böyle yaptılar bana. Tek başınayım ya. Bunlar bende gırgır geçiyorlar.
Tamam, şakalaşın amcalarım, tamam.
ya,
Şey ben ama bu kalabalıkta kime sordum kime sormadım hatırlamıyorum şu an. Tamam şöyle şuradan geçelim, çıkalım.
Tamam,
tamam. Ha. Teşekkür ederim hepinize. Merhaba, son seçimde adayınız kim?
Belli değil.
Tamam. Merhabalar, son seçimde adayınız kim?
Selahattin Başkan ne dese odur.
Başak Demirtaş aday olsa oy verir misin?
Can gönülle.
Ha, teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimde adayınız kim?
Yani çekimsel.
Merhabalar. Önümüzdeki yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Vallahi ben köyde kullanıyorum. Tokat'tan geldim ben.
Hoş geldin teyze. İyi günler dilerim. Merhaba. Son seçimlerde adayınız kim?
DEM Parti.
Başak Demirtaş.
Evet, Başak Demirtaş.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim?
HDP.
Başak Demirtaş.
Başak Demirtaş sonuna kadar.
Aday çıkarmasından yanasınız yani.
Evet, çıkaracağız Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim?
DEM Partisi kime verirse ona vereceğiz.
Teşekkür ederim. Merhaba. Gitmeyin hanımefendiler.
İlgilenmiyoruz.
Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim?
Oyunlar oynasın.
Ben burada değilim ablacığım.
Hoş geldiniz o zaman.
Keşke dememek için bugün Bekir'in elinden tutun.
Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Evet, orada sorarken birden fazla kişiye aynı anda sormuşsam kusura bakmayın. Yani aynı kişiye birden fazla kez sormuşsam. Çünkü o kadar kalabalıktı ki ve bütün amcaların da yüzleri birbirine benziyor. Merhaba. Son seçimde adayınız kim?
İmamoğlu. İmamoğlu'da biz şaşmıyoruz. İmamoğlu'da biz şaşmıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ne diyoruz?
Son seçimde adayınız kim?
Nerede?
Yerel seçimlerde. Önümüzdeki yerel seçim.
Adayımız derken?
Kime oy vereceksin?
Ha, kime oy vereceğiz?
Evet.
Yok, İstanbul Büyükşehir'de Cumhuriyet Partisi'ne. Ekrem İmamoğlu.
Siz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Başarı diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
İyi günler dilerim.
Çok şıksınız. İyi günler. Merhaba. Son seçimlerde, yerel seçimde adayınız kim? Kime oy vereceksiniz?
Büyükşehir mi şey mi?
Büyükşehir.
Ekrem İmamoğlu.
Siz?
Aynı.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim? Kime oy vereceksiniz?
Tabii ki Murat Kurum.
Murat Kurum. Peki sebebini sorsam.
Sebebi şimdi Boğaz'da yapıyorlar bir proje diye bir şey açıklıyorlar ya. Onun etrafını halka bir daha bir rant sağlama için, oraya bir kafa atma için. Yani geldiği zaman insanlar bak şimdi ne güzel memnun. Kimsenin bir sıkıntısı yok. Herkesin cebinde parası var. Ekonomi düzgün, her şey var. Ay'a gittik, füzeye gittik biliyorsun bu kafayla. Yani şimdi bir şey yok. Her şey güzel. Niye kötü bir şey yok ki? Murat Kurum gelsin. Ne güzel değil mi? Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Merhaba abicim. Senin son seçimlerde adayın kim?
Ya hepsi benim için aynıdır. Ben hiç konuşmuyorum. Hep aynı.
İyi, tamam o zaman. Son seçimlerde adayınız kim?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Çünkü yapılanları görüyoruz. Bir genç olarak gençleri daha çok önemsiyor. Ve bir de şöyle bir şey var. Murat Kurum bu zamana kadar hani 20 yıldır zaten iktidardalar. Ne yaptılar? Ve Araplara satılmasını istemiyorsak İstanbul'un bence Ekrem İmamoğlu sonuna kadar. Sonuna kadar destekliyorum Ekrem İmamoğlu. Direkt.
İstanbul Küçük Arabistan oldu.
Ya tabii ki yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bu Kanal İstanbul'un amacı Araplara satmak. Yani zaten oradaki toprakları zaten almışlar. Şu an sadece şeyi bekliyorlar. Yani AK Parti İstanbul'u alsın ve biz oraya yerleşelim diye düşünüyorlar. Ama buna vermeyeceğiz. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu. Çünkü Ekrem İmamoğlu'yu gerçekten seviyorum. Hem bir gençler olarak fayda ettiğini de görüyorum. Bir sürü yurt yaptı. Ve şu an örnek veriyorum. Yurtta o kadar çaresiz insanlar var ki hani örnek veriyorum. Sokaklarda mesela öğrencilerle mesela bazen konuşuyorum. Gerçekten Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı yurtlardan şu an memnunlar. Yani dört dörtlükte yemek veriyor. Şu an esnaf lokantalarını açtılar. Çok iyi yaptılar. 40 liraya yemek yiyorlar. Kuyruğa girenlerin hepsi de Murat Kurum diyor. İşte böyle bir dünyada yaşıyoruz. Böyle bir adaletsiz dünyada yaşıyoruz. Bıktık. Mesela ben evlenme aşamasındayım. Şu an evlenmem için cebimde 1 milyon TL para olması lazım. 1 milyon TL. O yüzden bu 20 yıldır iktidarlar ve artık gerçekten bıktık. Buramıza kadar geldi. Yani bu ülkeden gitmek istiyoruz ama biz Atatürk gençlere emanet etti bu ülkeyi. Bu yüzden sonuna kadar sahip çıkmak istiyoruz ama herkesin de sabrı bir yere kadar, artık yeter diyoruz yani. Bir an önce başımızdan çıkıp gitsinler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim? Başak Demirtaş aday olursa oy verir misiniz?
Evet veririm, sonuna kadar destekliyoruz.
Aday olmazsa oyunuz kim?
Aday olmasın takdirde de HDP hangi partiye oy desek ona veririz.
Teşekkür ederim. Sizin peki?
Vallahi aynı arkadaşımın görüşündeyim yani. Aynısının.
Tamam. Başak Demirtaş sayıyorum.
Aynı. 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 Bizim zaten sonuna kadar desteğimiz o.
Teşekkür ederim.
Bu kadar yeter ya. Şimdi seçim var bak, Murat Kurum'la şey
Ben de Başak Hanım'ın oy potansiyelini ölçmek için aslında anket yapıyorum.
kabul ediyorum. Şimdi bak görüyorsunuz şu an önümüzdeki seçim var. Hiçbir aday televizyonda görüyor musun? Sabah akşama kadar Altı Nokta Murat Bey hep reklamını yapıyorlar. Adaysa onunla diğer vatandaşlar da aday. Masum Yavaş da adaydır. Niye göstermiyorlar? Adalet yok. Bu devlette, bir ülkede adalet olmadığın takdirde hiçbir şey yok.
Taraflı medya var.
Taraflı var tabii. Taraflı, taraflı. Biz tarafsız istiyoruz. Medya tarafsız olmasını.
Ben tarafsızım abi.
Teşekkür edelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür edelim.
Merhabalar. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim?
İmamoğlu.
Peki neden?
Neden? Ben Büyükşehir'de AK Parti'nin kendi şeylerini de gördüm. Artı ben 27 senelik inşaat kalfasıyım. Biz gereken her şeyi gördük. Ecevit'in kriz zamanını da gördüm, onu da gördüm. Onun için bu halka kimseye bir şey anlatamazsınız. Gerek bildiğim bana yeter.
Teşekkür. İyi günler. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim ve Başak Demirtaş aday olursa oy verir misin?
Hayır.
Sizin oyunuz kime?
AK Parti.
Murat Kurum.
Tabii ki Murat.
Peki sizin?
Ben de Murat Kurum'a veriyorum ama ben Konyalıyım. Konya'da oturuyorum, Vanlıyım.
He?
Tabii ki burada var. Bizim Ailemizin yüzde kaç?
Burada var. Ya şimdi şu şekil tabii görüşlere saygı duymak lazım ama şöyle bir şey vardır. Yani Türkiye'de şu anda bize göre en iyi yine aktif olan parti AK Parti'dir. Onu yani kimse kimseyi kandırmaya gerek yok. Kim ne yapacak? Birbirlerine girmişler. Görmüyorsun. Her tarafı karıştırıplar. Yani bir halka hizmet bu mudur? Onun için bence yani yine şu anda en güzeli AK Parti'dir.
Teşekkür ederim.
Teşekkür
Cevap verdiğiniz için çok sağ olun. İyi günler dilerim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
İmam.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Yani belediye seçimi mi?
İstanbul Büyükşehir Belediye seçimi.
İmamoğlu.
Başak Demirtaş aday olsa oy verir misiniz?
Veririm. Kesinlikle ona veririm. İlk önce ona ama eğer aday olmasa İmamoğlu'na veririm.
Peki bu ankette ben bunu Başak Demirtaş mı sayayım, Ekrem İmamoğlu mu sayayım amca? Başak Demirtaş aday olmuş gibi düşün ama.
Tabii Başak Demirtaş'a vereceğim. Yalan söylemeyeyim.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde adayınız kim? Kime oy vereceksiniz?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. İyi günler. Teyzelerim yabancı galiba. Bugünlük de bu kadar diyelim o zaman. 25 dakikalık bir çekim yapmışız ama dolu dolu geçtiğine inanıyorum bu 25 dakikanın. Lütfen bu video bağlantısındaki Muhabir Kadın kanalına da abone olmayı, Barış'ın Sesi'ni beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen paylaşın. Desteğiniz bizler için çok önemli. Dediğim gibi Başak Demirtaş'ın adaylığı henüz net değil ama aday olduğu takdirde Ekrem İmamoğlu'nun oy potansiyelini ne kadar etkiler, kimler ne kadar oy verir, bunu görmek istemiştik. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. İyi günler dilerim.